Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim hem görseliyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğiniz tavuklu siron tarifi. Tam bir ana yemek tarifi. Gerçekten inanılmaz doyurucu, çok da lezzetli bir tarif. Yöresel bir lezzet olan bu tarifi eğer denemediyseniz benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle yemeğimizin tavuğunu haşlamakla başlıyoruz. Ben elimde 10 tane tavuk kanat vardı, onu kullandım. Dilerseniz 2 tane but da kullanabilirsiniz. Sadece tavuk göğsüyle çok güzel olmuyor, kuru oluyor. O yüzden kanat ya da but kullanabilirsiniz. Tencereye tavukları aldım. Üzerine biraz tuz, biraz da su ekleyip güzelce pişmeye bırakıyorum. Tavuğun suyunu yemeğimizde kullanacağız. Tavuklar haşlandıktan sonra güzelce didikleyelim. Tavuk suyunu da bir kenara ayıralım. Kenarda tavuklar haşlanırken biz de hemen yufkasını hazırlayalım. Ben bu tarifte 4 tane günlük yufka kullandım. Öncelikle yufkayı tezgahın üzerine seriyorum. Şöyle kenarlarını içe doğru hafif katladıktan sonra rulo şeklinde çok da fazla sıkmadan, çok da gevşek bırakmadan saralım. Tam baş kısmına sarmadan önce uç kısmına biraz fırçayla su sürelim. Bu şekilde yufkalar açılmayacaktır, birbirine yapışacaktır. Evet, kalan yeri de aynı şekilde sardıktan sonra öncelikle ortadan ikiye kesiyorum. Bunu kenara alıyorum ve diğer yufkaları da aynı şekilde sarıyorum. Yine aynı şekilde ortadan kesiyorum ve şimdi kesme işlemine hemen geçiyorum. Yaklaşık 1,5 parmak kalınlığında keselim. Kesmiş olduğumuz yufkalarımızı bir borcama yerleştirelim. Yerleştirirken böyle şeklini biraz düzeltelim. Tam böyle yuvarlak olmasını sağlayalım ve çok sık koymayalım. Çünkü üzerine bir tavuk suyu dökeceğiz, yoğurt dökeceğiz. O yüzden biraz şişecek. Ne kadar gevşek koyarsanız o kadar güzel olacaktır. Ben böyle bir oval borcam kullandım. Dilerseniz yuvarlak bir borcam ya da kare bir borcam da kullanabilirsiniz. Evet, diğer yufkaları da aynı şekilde kesmeye devam ediyorum. Kesmiş olduğum yufkaları yine aynı şekilde borcama yerleştiriyorum. 4 tane yufkayla bu borcamı tamamladım.
Yufkaların tamamını borcama yerleştirdikten sonra şimdi üzerine yaklaşık yarım çay bardağına yakın ayçiçek yağını fırça yardımıyla güzelce üzerine sürelim. Üzerinin böyle nar gibi kızarması gerekiyor. O yüzden yağı her yerine gelecek şekilde sürelim. Fırında en az 10 dakika öncesinde 200 derecede ısıtalım ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yufkalarımız nar gibi olana kadar kızartacağız. Evet, yağı tamamen üzerine sürdüm. Şimdi 200 derecelik fırına verebilirim. Benim fırınımda yaklaşık 45-50 dakikayı buldu pişmesi ama bu süre tabii ki herkesin fırınına göre değişebilir. Güzelce kontrollü bir şekilde kızarmasını bekleyelim. Evet, yaklaşık 45-50 dakikada gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Güzelce kıtır kıtır olması gerekiyor. Rengi de tam böyle altın sarısı renginde olması gerekiyor. Şimdi soğumaya bırakıyorum ve diğer işlemlere geçiyorum. Yufkalar tamamen soğudu. Kenarda ayırmış olduğum et suyunu biraz ısıttım ve şimdi üzerine gezdiriyorum. Yaklaşık 1,5 su bardağına yakın et suyu kullandım. Çok da fazla dökmüyorum. Ama biraz yufkaların da et suyuyla yumuşaması gerekiyor. Çünkü tamamen çıtır çıtır yufkalar. Ben göz kararı koydum suyunu. Ama dediğim gibi yaklaşık 1,5 su bardağına yakın kullandım diyebilirim. Evet, bu şekilde ıslattıktan sonra 10 dakika bekleyelim. 10 dakika sonra yufkalar biraz şişecek. Böyle biraz daha hacmi büyüyecek. Sonrasında üzerine bir kase dolu dolu sarımsaklı yoğurdu güzelce çırptım ve üzerine gezdiriyorum. Eğer sarımsak sevmiyorsanız koymayabilirsiniz ama çok yakışıyor. Şimdi haşlayıp didiklemiş olduğum tavuk etlerini üzerine bolca gezdiriyorum. Haşlarken tuz koyduysanız gayet kıvamında oluyor lezzeti, tadı tavuğun ama eğer tuzu azsa üzerine koymadan önce biraz tuzla harmanlayıp gezdirebilirsiniz üzerine. Son olarak üzerine güzel bir tereyağlı sos hazırlayacağız. 1 yemek kaşığı tereyağını tavaya aldım. 2 yemek kaşığı da sıvı yağını ekledim. Şöyle birkaç dakika kavurduktan sonra 1 çay kaşığı tepeleme dolu pul biberi içerisine ekliyorum. Ve şöyle birkaç tur karıştırdıktan sonra yemeğimin üzerine gezdireceğim. Eğer acı seviyorsanız daha fazla da koyabilirsiniz pul biberini. Evet, şimdi yemeğimizin üzerine bu sosu bolca gezdirelim.
Ve bu şekilde nefis tarifimiz servis için hazır olacak. Eğer daha yumuşak olmasını istiyorsanız daha bol yoğurtlu yapabilirsiniz. Ben sonrasında bu kenar kısımlarına da yoğurt koydum. Böyle sunum için daha görseli güzel olması için kenarlarına yoğurt koymamıştım. Servis etmeden önce ben biraz daha böyle kenarlarına yoğurt gezdirdim. Bunu belirtmek istiyorum. Bizimkiler çünkü biraz yumuşak seviyorlar. Ama daha çıtır seviyorsanız daha az yoğurtla bu şekilde servis edebilirsiniz. Evet, artık bu yöresel nefis lezzetimiz servis için hazır. Gerçekten başlı başına bir ana yemek. Yanına bir çorba, bir de bu olduğu zaman başka bir şeye gerek kalmıyor zaten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir de sizin oralarda bu lezzete ismi ne deniyor? Farklı isimleri var çünkü farklı şehirlerde farklı şekilde biliniyor bu tarif. Sizler de bu tarifin altına yorum yazarsanız bizler de bilgilenmiş oluruz. Evet, şöyle hemen daha tam yumuşamadı ama sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde servis edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bunun gibi daha birçok yemek tarifleri, tatlı tarifleri ve birbirinden güzel çorba tarifleri için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Eğer tarifle alakalı aklınıza takılan sorular olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.